Meyroş ne yapmaya çalışıyorsun aşkım? Ya normal yoldan gidemiyor muyuz? Buradan mı gitmek istiyorsun? Tam böyle akşama kadar okula varamaz. Öğretmenim bugün sürpriz yapacakmış. Erken gitmemiz lazım ama bebeğim. Bak kargalar da kızıyor sana. İn oradan diyor kargalar. Gelip ısırmasınlar şimdi seni. Onların gagası çok sivri. Isırırlarsa elin kanar.
Onlar çok uzakta ama.
Ama onlar uçuyor, hemen gelirler, yetişirler. Hadi daha şeker vereceğiz ya şekerci amcaya. Hadi atla aşkım, atla. Atla bebeğim. Duyuyor musun karga sesini?
Kim oraya gidecek biliyor musun? Sanki giderse o kazanır.
Kim, karga mı?
Kim giderse o kazanır.
Tamam sen kazandın, hadi in aşağı aşkım.
Ben çok uzağa gitmem alacağım.
Bak oraya kadar gidersen çok geç kalırız bebeğim, hadi. Okula gideceğiz ya. Öğretmeni şimdi kızar sana. Hadi atla. Ben gideyim mi? Sen tek burada kal.
Hayır.
Ha, o zaman in aşağı. Yürüyelim hadi aşkım. Atla. Atla hop yap. Hadi gel. Aferin aşkım. Öğretmen nereye götürecek seni bugün? Oo bak Meyra araba güzelmiş ha. Bak. Bak bak. Bu araba güzelmiş. Bundan alalım mı? Beğenmedin mi?
Tabii ki de.
Hı?
Veremem. Tabii ki de baba.
Bebeğim geç kalıyoruz. Bak öğretmenin kızar şimdi sana. Seni okula almazlar sonra. Hadi in. Bak ayakkabın da kirleniyor böyle. Hadi aşkım. Hadi atla hop yap.
Hadi gel ben sırtım. Hop. Hop aşkım. Aferin aşkım. Hadi koş. Kedilere bakalım mı? Meyra ben gideyim mi? Ayakkabın da çamur oldu. Ayakkabın çamur oldu bak. Islandı. Bak karıncalar var orada ama karıncalara basıyorsun. İn aşağıya çabuk çabuk çabuk. Karıncaları eziyorsun. Ha bak kedi, bak kedi. Bak kedi var orada bak.
Bu büyük kedi.
Bak orada.
Bu büyük kedi.
Hadi aşağıya in sevelim biraz. İn bebeğim.
Baba oraya gitmek istiyor.
Bak sana bakıyor bak. Meyra ne yapıyorsun diyor. Düşeceksin diyor bak.
Baba oraya gidiyor. Yok kedi. Baba buraya.
Hadi az kaldı.
Hı hı. Çok aşk. Hayır. Hayır, oraya büyükler kaçtı.
Bak gitti kedi gitti. Yetişemedim kediye.
Kesinlikle.
Hadi atla hop yap. Hop yap. Hadi atla. Hop. Kedi içeri girdi. Kedi içeri girdi.